Evet arkadaşlar, merhaba. Biliyorum sesim kalınlaştı. Böyle oldum işte. Burnum akıyor. Biraz gripim. Çünkü artık sonbahar. Sonbaharda benim alerjim var kışa doğru. O yüzden burnum akıyor işte. Grip olmak üzereyim. Saat sabahın altı kırk dördü. Annemin odasında ateşle birlikte. Baksanıza ateşe nasıl bakıyor. Annem gitti. <clears throat> Annem gitti. <clears throat> Şey oldu işte. Ben burada tek yatacağım dedim. Saat şu anda altıyı kırk beş geçiyor. yedi ya saat yedide falan uyumuş numarası yapacağım. İşte öyle. Bu videonun amacı hani en son, en son videomu ne zaman atmışım biliyor musunuz? Hatta parmaklarım iyileşti. Hatta şey oldu, serçe parmağım var ya, ben onu bir geçirdim oraya da dokuz edermesi oldu. Serçe parmağım, ayak parmağım. O da geçti. Öyle bayağı oldu. Video atmayalı. Yani özlemişim sizleri arkadaşlar. Yani en son videoyu bir yıl önce falan atmışım. Artık iki bin yirmi beş bitecek de bitecek. En son videoyu Krallar Dünyası'nda atmıştım. Ankara'dayken İzmir'deyim. Çok oldu İzmir'e geleli. İzmir'de yaşıyorum yani, o yüzden. Çok videolarım vardı. Böyle videolara devam edeceğiz. Tamam. <clears throat> Garibim. Belki de devam edemeyeceğiz. Belki doğum günümde. Grip olduğum için bir yere çıkamıyorum yani. Grip olmak üzereyim daha doğrusu. Yani bir yere çıkamıyorum, bir şey yapamıyorum. O yüzden biraz ateşim var mıdır bilmem, var gibi. İşte öyle. Geçmiş olsun alırım. Şimdi annemle babamlara bakacağız. Bekle. Arkadaşlar tam da arkadaşlar tam da gün doğuyor. Birazdan kayıt bitecek. Burada annem yok.